Ana şu taşa bak.
Hangi? Hani? O taş değil.
Ne?
Toprak.
Ne?
Max koşma. İkra'ya karışma. Hayır, İkra'ya dokunma. Hayır İkra, yavaş lütfen, yavaş. Yavaş, terleme sakın. Terlemek çok tehlikeli bir şey. Sonra soğuyor çünkü. İnek mi koktu? Buna inek. Tamam tamam. İkinizi de seviyorum. Tamam, kıskançlık yapmayın ya. Sizi kıskançlar sizi. Jüpi bak kıskanıyor işte. <laughs> Jüpi sevmeme izin vermiyor. <laughs> Gel Max gel. Max gel. Ay yavaş ya, beni ezeceksiniz. Aman Allah'ım. Ya. Başladı yine. Jüpiter ne zaman bana gelip sevilmek istese Max bunu bırakmıyor. Hemen kıskançlığından yiyor onu. <clears throat> Tamam, akıllı olun bakayım. Şşt. <laughs> En sonunda geldi Jüpiter. Ya tamam tamam tamam. Arılar balları kendileri yesin diye yaparlarmış. Ama biz insanlar onlara insanlar bırakmıyoruz. Açgözlü insanlar yiyor. Ay, arılar bal yapmak için gelmişler. Bütün arılar şu an çiçek balı yapmak için var güçleriyle çalışıyorlar. Sizi verene kurban olurum. Şu an kameradan gözükmüyor ama bütün çiçeklerin üstünde dolaşıyor bal arıları. Şöyle yakından birkaç tanesini göstereyim size. Annelerim.